Evet. Orayı artık daha rahat bir şekilde soyabileceğiz. Paris'e gittiler çünkü. Evet. Dolabımızı kilitlemişler galiba. O yüzden birazcık sert girişme yapacağız. Aa! Tamam, kilit kırıldı. Burada neler var? Aa! GoPro buldum. GoPro buldum. GoPro buldum. Evet, kapatalım da elektrik faturası çok gelmesin. Daha hiçbir şeyimizi göremiyoruz ya. Bir ışık mışık. Aha, buldum. Ohohoho. Oğlum FIFA açık lan. Oğlum FIFA açık lan. Kolları çalma zamanı. Bir dakika. FIFA açık. PlayStation tişörtü var üstümde. Ve kolu da var. FIFA açık. Bu ne demek oluyor? FIFA oynayacağımızın anlamına geliyor. Evet, FIFA oynayıp bu evden çalıp gideceğiz. Tamam. PlayStation kollarına ulaştık. Hemen geçelim. Haydi bakalım oynayalım. Siz hangi takımlısınız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben Galatasaraylıyım. Karşımıza da Fenerbahçe'yi alalım. Olamaz lan, evin sahibi geliyor. Kaç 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 kaç. Evin sahibi geliyor, kaç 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 kaç. Kaç, evin sahibi geliyor. Arkadaşlar evin. Oh, oh, oh. Arkadaşlar polisler geldi. Abone olup like atarsanız buradan çıkacağım. Lütfen yardım edin bana. Ay, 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 polis bey lütfen tutuklamayın. Ay, polis bey, polis bey, polis bey lütfen ama.